Herkese merhaba, ben FAIL GAMER Mert. Bugün sizinle Agar.io'nun ikinci bölümünde birlikteyiz. Agar.io'nun ikinci bölümü. Ayağım. İlk bölümde biliyorsunuz manyak gibi yenildim. Yendi, yediler beni. Yediler beni. Oo, adam yedim. Hayvan gibiyim. Hoppa şöyle. Bu daha çok yeme taktiği arkadaşlar. Şimdi salak salak niye bölünüyorsun demeyin. Bu daha çok yeme. Ama fuck you. Fuck you. You are you? Beni you. Ağzına sıçtım. Because. Ayağım çok arkadaşlar, ayağımın altı şişti böyle. Ne bileyim bir şey oldu, çok tuhaf acıyor. Are you when everything get to do? When everything get to do? Kaçıyız? En çok 17. oldum. Türkiye, Türkiye fuck you. Fuck you Türkiye. Ben Türkiye. Marco Polo. Seni siktim şimdi. Ay bak, bana space atacak bak görürsün. Atmadı. Allah seni sevdiklerinden bağışlasın. Burası bu. Ananı var ya, anan tam. Anaya küfür var. Anaya küfür yok. Organik. Orospusun. Sen orospusun. Annen değil sen. Sen kimsin bilmiyorum ama ağzından su akıyor. Sen büyük orospusun. Bu yani. Olay. Hayır. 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 Ne yaptım ben? Adam yedi lan. Böyle bildiğin şöyle parçalattım ya şuna şuraya basıp. Hoppa. <clears throat> Abi <laughs> şaka gibisin. Ne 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 ne. Oh ye ye ye, sen paşasın oğlum. Ay bana ok ok ok. Hayır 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 hayır. Bana acı bana acı bana. Bana. Aa! Oo!
Hı? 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 Gel buraya gel gel, sen ağzına sıçarım ha. Hayır. Hayır. Onu ben yiyeceğim. Onu ben yiyeceğim. Ova. Kaçıncıyız? Abi yiyeceğim. Yiyemeyeceğim. Nasıl? Hayır. Hayır. Öleceğim. Yine ederim öleceğim. Hayır. Hayır. Oh. Ah. Banana. Banana. Banana git. Banana git. Ya banana git. Kaçıncıyız? 33. Şöyle açık dursun da öyle. 31. Evet şunu görüyorsunuz. 31. Abi ya. Diye 32. olduk ya. Hemen yer. O 31. Bak şu yazıyı 30. Abi 30 ya. Anne 31. Ya 30 ya. Ya 31. Ya 32 ya. Ya 33 ya. Ya 32. Oo! Ya. <laughs> 26. Hadi hadi rekora doğru gitmiyoruz. Sıçtık. Ah. İri fit. İri booty. Ah adama bak. Ben şuradan yırtacağım şimdi bak. Dırırı. Oo 26. Çok fena space atasım geldi şu adama. Aha, aha dev. Aha dev gibi. Geçtik. Çok mutluyum. İlk defa, ilk defa. Hayır, git, git, git. Ağzına sıçayım git ya abi. Git işte ya. Ya. Oh! Hayır. Hayır, arada ben kaldım. Hayır. <laughs> Ya. Ya abi ya. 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 Arkadaşlar. Ya. Amına koyayım. Ben yaş geldi. Neyse arkadaşlar 2 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir dakika arkadaşlar, şu mesajları kapıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine başlayalım bir oyuna. 6 dakika olmuş zaten. Video çok uzun tutmayacağım. Çok şeyler var lan. Bu ne? Kapı çaldı. Satayım. <laughs> Ooh, dararara. Is the motherfucking nigga double T Snoop Dogg Snoop Dogg dararara. Ama nerede space atacağını adamı biliyorum. Atması lazım. Atması lazım. <gasps> Oo, mu bitch. Abi küçüldüm. Bir dakika. To back. To back. Ne oldu? Abi hayır. Hop hop ya. Samu. Ananı siksinler senin Samu. Seni Samu gibi başına Samu düş. Sam düşsün. Sam. Şam. Sam. Ayaklayayım. Dararara. Eat the motherfucking nigga double cheese. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Dararara. Seni yeni ha ya abi ya. <laughs> Ya. Ben öyle şeylere gelemem. Yeter lan. İnsanlara feed vereceğim lan. İnsanları besleyeceğim lan. İnsanları besleyeceğim. İnsanları besleyeceğim. Oh, büyüdük büyüdük, bayağı büyüdük. Tamam, insanları beslemeye gerek yok. Kendimizi besleyeriz yeteriz. Kendimizi besleriz. Şu anda konumuz bu değil. Kendimiz... <clears throat> Hayır. Ay. Oo, hayır. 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 Ya. Orospu çocuğu. Ya abi yürüyün gidin ya. Oynamıyorum ben. Bir daha bu oyunu ben oynarsam tamam mı? Ben bir daha böyle bir oyun bir daha 2 bölümlük bir seri olsun ya arkadaşlar. Bak introların son... Ay, ayağımı vurdum, ayağımı vurdum, ayağımı vurdum. Bak introların son bölümüne geldik. Introların bak finale verdik. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar niye yaptım biliyorum. Bir dakika. Konu açacağım. Bu dakika, bu konuyu burada konuşmayacağım. Bu konuyu Hunger Games'i oynarken konuşacağım. Ama yani kapatmam gerek. Introları silmem gerek yani. Bu kadarını bilin yeter. Açıklamasını Hunger Games'in videosunu yapacağım zaten.
Aha bak bak içine gireceğim. Hoppa. 1 milyon. Ah, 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 iyi. Bak yarram burada. Başka bak ne gelecek tamam biliyor musunuz bak. Yeni seri gelecek. Sürpriz. Sürpriz olsun size. Bilmeyin. Bilmeyin. Bilin. Tamam mı? Orospu team. Bak team dedim. Bak yanında biç gibi dolaştım. Bu ayıptır günahtır ya. Ayıptır günahtır hocam ya. Gelin buraya. Gelin buraya. Babanız geldi. Babanız. Babanız. CR7 beni yersin biliyor musun? Oyun dondu. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Başka hangi seriler gelecek? Sürpriz olsun o. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.